Evet, GoPro'muz error verdi. İnşallah buraya kadar kaydetmiştir. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istek yapmış olduğunuz Mor ve Ötesi Araf solosunu inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Başlamadan önce lütfen arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, soloya girmeden önceki kısmı çalıyorum. C5, G diyez 5, Si bemol 5, Do diyez 5. Şöyle de girebiliriz, aşağı yukarı aşağı. Kimlerden içinde yaptım. Bir daha. Kimler varmış içimde yoklama yaptım. Bundan sonra oktav çalıyor arkadaşlar. 5. tel 7, 3. tel 9. Hep aynı gidecek bunlar, paralel. Serçe parmak. Burayı sayıyorum şu an. 7'yi sayıyorum. Şöyle oluyor arkadaşlar. 7, 8, 10, 10, 11, 10. Burayı slide'la 10'dan 11'e, yani hep bunu sayıyorum işaret parmağı. Bir bağlayalım. Kimler varmış içimde yoklama yaptım. Şöyle gösteriyorum. 7, 8, 10, 10, slide 11, 10. Ondan sonra arkadaşlar kaydırıyoruz, 11'e geliyor. Bu hep bir perde boşluk devam takip ediyor. Oktav çalıyoruz, yani aynı sesler. Kalını, incesi. Sol diyez, sol diyez. Ondan sonra ne yapıyordu arkadaşlar? Ondan sonra 11'den 13'e slide yapıp geri geliyor. Birleştirelim. Tek pena vuruyorum, indiriyorum, 13'e geri koyuyorum. Orada vuruyorum tabii. Tekrar. Tekrar birleştirelim. Bunu yapıyor arkadaşlar. Sonra fa beşli, yani şu burada oktavından çalıyor. Buraya bağlıyor. Bir toplayalım. Kimler varmış içimde yoklama yaptım.
Buraya bağlıyor. Ondan sonra Fa 5'i de yükseliyor. Tek de vurabilirsiniz ölçüyü doldurmak için. Ondan sonra arkadaşlar birinci tel 9, ikinci tel 12. Ya burada ne yapıyor arkadaşlar? Bu do diyez. Bunu da si, do, do diyez. Yani tam bentleyerek ikisini aslında oktav almaya çalışıyor. Yani benti itiyor. Yani si'yi, bu si notası ikinci tel 12, si'yi itiyor, do diyeze ulaştırıyor. Burası zaten do diyezde. Yani bakın. Bakın do diyez. Böyle dırrrr dırrrr diye bir ses oluyor. O olmayacak. Tam uyuştuğu zaman iyi de bir bent çalışma tekniği bu. Bakın. Şu an pürüzsüz. Bakın şimdi dırrrr yapacak. Bakın. Dırrrr yapıyor. Bu yanlış demek. Arada kaçabilir, olabilir. Çok mühim değil ama çalışırken dikkat edin. Bakın berrak. Şimdi indireceğim biraz. Parazitli dırrrr yapıyor. İşte o yanlış. Bakın yanlış. Cızırdıyor. Ondan sonra arkadaşlar 3 kere 4 kere yapabilirsiniz bunu. Sonra kaydırıyor çünkü modüle ediyor. 9 10'a geliyor. Bu da 13'e geliyor. Yine aynı mantık. Bu sefer ne oldu? R. Buradan da R'yi bulacak. Yani ikinci tel 13'teyim. Bentleyince ikinci tel 15'e gelecek. 2 R elde edeceğiz oktav olarak. Bakın cızırtı varsa olmuyor. Ama burada olay tam hani o etkiyi verebilmek. Şöyle toplayalım. Yaptı. Ondan sonra soloya giriyor arkadaşlar. Yani dörder kere yapabilirsiniz. Birer kere de yapabilirsiniz. Ölçüyü doldurmak için 2, 3, 4 sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ondan sonra ikinci tel 17'de arkadaşlar bitiyor. La'da bitiyor. Şimdi başlayalım solomuza. Birinci tel 12.
İkinci tel 13'e bendleyip geri çekiyoruz. Birinci tel 10. İlk cümle. Sonra ikinci tel 13, 10. Birleştirelim. Yaptık. Sonra üçüncü tel 12, üçüncü tel 10, üçüncü tel 9. Birleştirelim. Burada kalmıştık. Üçüncü tel 10, ikinci tel 13, üçüncü tel 10, üçüncü tel 9. Birleştirelim yavaş yavaş. Buraya kadar geliyoruz. İlk cümle buna diyelim. Sonra bir üçüncü tele 9'da kalmıştık. Sonra tekrar çalıp bir bend yapıyor ona. Üçüncü tel 7 7 yapıyor. Birleştirelim. Yavaş yavaş. Tekrar. Yavaş tekrar. Sonra üçüncü tel 5'ten 7'ye slide yapıyor. Sonra ikinci tel 10, 8, 6. Birleştirelim bu kısmı. Şimdi ikinci bölüme geçtik diyelim. İkinci tel 5'te bitti. Slide'ladım. 5'ten 7'ye. İkinci tel 10, ikinci tel 8, ikinci tel 6, ikinci tel 5, 6, 7, birinci tel 5, ikinci tel 5'te bitirdik. Slide'dan alıyorum. Tek tek de çalabilirsiniz böyle penayla. Yoksa tek pena hepsini hammer. Birinci tel 5'i penalayıp ikinci tel 5'i de penalayabilirsiniz. Size kalmış. Duyum farkı ya da tamamen duyum farkı. Birleştirelim slide'dan. Şimdi bir sonraki bölüme geçelim. Hammer pull off, ikinci tel 5'ten 6. Sonra üçüncü tel 7, ikinci tel 5. Hammer pull off, üçüncü tel 7, ikinci tel 5. Sonra üçüncü tel 7, üçüncü tel 5, dördüncü tel 8, 7, 5, beşinci tel 8, 7, 5. 5'e geldik, kaydırdık 7'ye. Beşinci tel 5'te bitti.
Ya da 5'i yani 7'ye bentli edebilirsiniz. Ama bu daha slide ile gelip 7'ye 5'i çalmak daha temiz sonuç uyandırabilir. Bakalım. Bu da olabilir. Bir sonraki kısım. Birinci tel 15'i 17'ye bentliyorum. İnerken asılıyım şu an, çalıp 12, pardon 13, 12 çalıyorum. Hep birinci teldeyim. Sonra ikinci tel 15, 13, üçüncü tel 14, 12. Sonra ikinci tel 15'i bentledim. İndirince pull off hammer yapıyorum. Hep ikinci teldeyim. İnerken bir tane daha çalıyorum penamı. Pull off hammer. Tabii sonunda pen alıyorum. Tekrar edelim o kısmı. Bir birleştirelim. Bir daha deneyelim. Orayı tekrar edelim. Sonra birinci tel 15'i 17'ye slide ya da 15'i 17'ye bend diyorum. Duyumunuza göre. La'da bitiyor. Burası da solü La'ya bendleyebilirim. Toplayalım orayı. Ya da hammer ya bendlersek nasıl olur ona bakalım. Tamamen duyum farkı arkadaşlar. Karar sizin. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım işinize yarar. İsteklerinizi belirtmekten çekinmeyin, yazın. Fırsat buldukça çekmeye çalışacağım. Hoşça kalın.